Efendim herkese günaydın. Günlük terapi yolculuğuna devam ediyor bu hafta. 4. haftamıza başlıyoruz. 20. programımız. Hollanda'dan yapacağımız son yayın. Aynı zamanda bugünün epey büyük bir kısmı yolda geçecek ve yarın sabah yine benim kardeşimin deyişiyle kütüphanesinin önünde Edip'i göreceksiniz yarın günlüğümüze. İstanbul'dan devam ediyor olacağız. Burada tabii bazı günler var, bazı insanın yaşadığı dönemler var. Bazı şeylerin çok ciddi değiştiğini fark ettiği. Bugün günlüğe öyle bir not düşmek istiyorum. Bugün 1 Mayıs 2023. Aslında normalde çocukluğumuzun işte Bahar Bayramı, daha sonra biraz daha bilincimiz yerine geldiği zaman işçi bayramı, bazen geri dönüp baktığımız zaman ben 10 yaşındaydım. Taksim'deki büyük olaylar maalesef olduğu zaman. Ondan sonra hayatımızın geri kalanında sokağa çıkılmaması gereken, bazı yerlere gidilmemesi gereken bir gün. Ama ümit ediyorum bu Emekçiler Günü, bu Bahar Bayramı hepinizi iyi ve saatte bulmuştur. Birçok şey değişiyor. 2 gün önce hafta sonu Rotterdam'ın merkezinde bir binanın üzerinde şöyle bir söz okudum. Diyor ki aynı kalmam için değişmem lazım. Aynı kalmam için değişmem lazım. Şimdi tabii hepimiz ister istemez sürekli değişiyoruz. Bu değişim hani kaçınılmaz bir şey. Aynı yerde duruyor olmamız veya ya işte hani genelde hep söylenen şeydir ya, nasılsın? Valla bildiğin gibi işte aynı filan. O bildiğin gibi değil. Hiçbir şey bildiğimiz gibi değil. Çünkü sürekli bir şeyler değişiyor. Bazen gerçekten biz bu değişimin içinde aynı kalabilmeyi daha üstün bir şeymiş gibi. Vallahi hiç kendini değiştirmedi, hiç kendini bozmadı gibi bir ifadeyle ortaya koyuyoruz. Ama aslında baktığımız zaman belki de Çaba göstererek değişiyor olmak veya değişebileceğimizi fark ediyor olmak, hatta değiştiğimizi fark ediyor olmak, o bildiğin gibi değişmedi diyeceğimiz, kendini bozmadı diyeceğimiz insanı yaratmak için büyük ihtimalle en başta gelen kurallardan bir tanesi. Ben gerçekten de son birkaç günde yaşadığım, gördüğüm, soluduğum havayla çok çok net bir değişimle İstanbul'a döndüğümü düşünüyorum. Bugünkü yolculuk onu getirecek beraberinde diye düşünüyorum. Bazen bazı şeylerden uzaklaşıp tekrar geri gelmek bile oradaki değişimi hızlandırmak için güzel başlangıçlardan bir tanesi. Ama burada değişmem için aslında gereken bir şey var mı? Hani sürekli benim değişiyor mu olmam lazım veya sürekli gelişiyor mu olmam lazım? Sürekli bugünün anlam ve önemini de altına koyup emek mi veriyor olmam lazım? Şimdi genelde benim daha önceki başka yayınlarda da not aldım ama buraya da not olarak düşmek istediğim bir şey var. Bu işte şu emek ister, bu emek ister, aşk emek ister, sevgi emek ister vesaire. Belki de bu aynı kalmam için değişmem lazım tarafı, bu bir emeği, bir çabayı, bir uğraşı temsil etmek için söylenen bir şey değildir diye düşünüyorum. Çünkü eğer değişmem lazımsa ve aslında her şeyde beraber ben de değişiyorsam, farkında olsam da olmasam da, yani buradan bir sene önce, 3 sene önce, 10 sene önce, 20 sene önceki fotoğrafa baktığım zaman ben herhangi bir çaba göstermeden aslında değiştiysem fiziksel olarak ve hatta şu anda bile konuşurken bedenimdeki bir takım şeyler değişiyorsa, her saniye hücreler ölüyor ve yeni hücreler doğuyorsa, o zaman zaten aslında ben çaba göstermeden belki bu değişime direnç göstermemek bile kendi başına değişimin bir parçasıdır. Dolayısıyla da bir şeye emek vererek bir şeyi değişmem lazım dediği yer aslında belki de o değişimi fark etmeye, o değişime kucak açmaya, o değişimle gelen neler varsa, fikirler olabilir, durumlar olabilir, duygular olabilir, buna geldiği gibi izin vermek gibi.
algılıyorum işin açıkçası. O yüzden de özellikle bu son 4 gün, 5 gün beni gözle görülür derecede içeride bir değişikliğe götürdü diye düşünüyorum. Ama normal şartlarda da geçen seneki Edip'le veya hatta 20. kez burada birlikteyiz. 20. günden önceki günlere bakarsanız da aslında belli bir değişimin içinde olduğumuz kesin. Burada tabii özellikle hani Hollanda için gözlemlediğim şeylerden bir tanesi insanların bu değişim içinde diyelim, giden yol içinde kendilerini çok daha ön plana çıkarttıkları, özellikle de zihinsel anlamda değil ama bedensel anlamda da kendilerini bu değişimin içinde hissettikleri bir yer burası. Yani hani buradaki genel şey şu ya, neredeyse spor yapmayan kimse yok. Dolayısıyla da herkes mutlaka bir hareket halinde, bedeniyle uğraşıyor. Ya bunu farklı aktivitelerle yapıyor ya da hani bunu hani emek veriyor, hadi ya tekrardan işte koşalım, edelim vesaire filan falan gibi değil de hayatın bir parçasıymış gibi, yani hayatın zorlanmaması gereken bir parçasıymış ve hatta bedenle birlikte hani hem ruhu hem zihni hem de bedeni besleyen bir aktiviteymiş gibi devam ettirdiklerini görüyorum. Dolayısıyla da belki de en önemli şeylerden bir tanesi budur. 2 gün önce cumartesi günü burada Avrupa'da biliyorsunuz bu kilise konserleri çok ünlüdür. Kilisede özellikle de oda orkestraları konserlerini kilisede yaparlar. Öyle bir yere gittik. Ben ne bekleyeceğimi bilmiyordum işin açıkçası. Ama şöyle bir şeyle karşılaştık. Ud çalan bir Suriyeli genç bir sanatçı, müzisyen ve onunla birlikte özellikle işte klarnet, piyano, kontrbas ve aslında perküsyon diyelim. Böyle bir grup. Çaldıkları müzik ve hatta çaldıkları enstrümanlar da bizim daha hani sesini duyduğumuz zaman daha tasavvufi bir şey hissettiğimiz veya işte böyle bir neredeyse hani Türkiye'den böyle seslermiş gibi ama onun çok daha modernleşmiş, değişmiş hali. Suriyeliydi müzisyen.
Buradaki bütün besteleri yapan ve o udu o çalıyordu ve genelde parçalarda bir ud taksimiyle giriyordu. Yani birazcık daha bizim müziklerde ama onu bir kilise havasında dinledik. Şimdi insanlar orada nasıl dinlediler bilmiyorum. Yani özellikle de bu müziğe aşina olmayanlar. Ama bana şunu çağrıştırdı ki o da kendisi de söyledi. Dedi ki ben hiçbir zaman hani oraya ait hissetmedim ama hani neresi, evin neresi olduğunu bilemedim. Ne oraya ait hissediyorum. Buradayken de orasıymış gibi gözüküyor. Hatırlayacaksınız bunu sayfalarımızdan birisine yine yazmıştık başlarda bir yerlerde. Ve fakat bu müzikle ve o müziği icra edecek olan diğer müzisyenlerle, tam belki Suriye'deki gibi değil o müzik ama orada başka enstrümanların da girmesiyle birlikte bir değişim var. Müziğin kendisinin de evrildiği bir yer var. Hatta tabii bakarsanız yani müziği icra ettikleri yer bile aslında bu değişimin nasıl birleştirici veya sadece bizden değil etrafımızdaki diğer enstrümanları da, diğer sesleri de, diğer duyguları da bu müziğin içine katıp nasıl işin zenginleşebileceğini de belki göstermiş oldular. Çok güzel bir konserdi gerçekten de. Hafif arada caza kaçan soloların olduğu vesaire güzel melodilerin olduğu bir konserdi. Melodiler vardı ama aynı caz gibi zaman zaman başka yerlere doğru götürdüler enstrümanlar bizi. Kendilerini ifade ettiler. Sonra tekrardan o temaya geri döndüler. Dolayısıyla biz her solodan sonra müziğin biraz daha değiştiğini gördük. Belki de işte müzikte aynı kalması için değişmesi lazım olan şeylerden bir tanesidir. Efendim 1 Mayıs Emekçiler Bayramınız, Bahar Bayramınız, İşçi Bayramınız, nasıl kutlamak istiyorsanız bu güzel gününüz kutlu olsun. Yarın sabah saat 9'da kütüphanenin önünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Aynı kalmak için değişmeyi unutmayın.